Müşterileriniz tarafından iletilen öneri ve şikayetleri ana sayfada yer alan grafikte son on beş günlük verisiyle görebilirsiniz. Öneri şikayet sayfasına gidelim. Burada yine üst bölgede iki ayrı grafikte gelen verileri inceleyebilirsiniz. Sayfanın alt kısmında ise liste halinde tüm mesajlar bulunmaktadır. Son gelen şikayeti güncelle diyerek içerisine girelim. Ankette olduğu gibi öneri şikayet içinde ana grup ve alt gruplarımız var. Bu şikayet için güvenlik ana grup ve alt grup olarak arka kapı ekleyelim. Gelen geri bildirime göre nasıl aksiyon aldığımızı mesaj olarak yazalım. Ahmet Bey'e konu iletildi diyelim. Konuyu kapatan personel seçimini yapıyoruz ve kapanış tarihini ekliyoruz. Son olarak kapanış durumunu aktif konuma aldıktan sonra kaydet butonuna basabiliriz. Personelin artık gelen öneri ve şikayeti ne kadar sürede cevapladığını ve nasıl aksiyon aldığını raporlayabiliriz.